Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli takipçilerim, Sevgül'ün mutfağına hoş geldiniz. Bugün e, elmalı kek yapacağım. Önce yumurtalarımızı çırpalım. üç yumurta. Bir bardak şekerle güzelce çırpıyorum arkadaşlar. beş dakikadır çırpıyorum arkadaşlar. Eğer mikseriniz varsa ondan çırpabilirsiniz. Benim kablo yetmedi. Çırpıcıyla çırpıyorum.
Böyle daha doğal oluyor.
Şekerle yumurtamız eridi. Şöyle bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağ. Bir bardak yoğurt. Su bardağı bunlar arkadaşlar. Normal iki yüz, iki yüz milimlik. Bir çay kaşığı tarçın. İçine döküyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel kokusu oluyor. Tabii lezzeti de güzel oluyor. Şöyle bir tane vanilyamız. Şimdi unumuzu ekleyeceğim. Elenmiş unu olacak arkadaşlar. Eledim ben bunu daha önceden.
Ufak kaşık getireyim mi?
üç bardak unumuzu ekledim arkadaşlar. Yetmezse tekrar ilave edeceğim. Kabartma tozumuzu atıyorum. Güzelce çırpalım şimdi. Yarım bardak daha un ekledim. Güzelce özleşesiye kadar çırpalım arkadaşlar. Ee, yağlı kağıt yaptığım kalıba arkadaşlar. Kekimi şöyle döküyorum. Elmalarımızı dilimleyeceğim. Kabuğunu soymayacağım arkadaşlar. Daha bir görüntü. Şöyle ince ince dilimleyeyim. Yeşil elmadan da olur. Kırmızıdan olur. Hangi elmayı isterseniz arkadaşlar ondan yapabilirsiniz elmalı keki.
Fırınımızı daha önceden açmıştım arkadaşlar. Ee, ben yüz elli dereceye açıyorum. Fırının daha çabuk kızdığı için. yüz seksen derece, yüz yetmiş derece olabilir. Alt üst açtım. Keki fırına verdiğim zaman önce bir on on beş dakika alttan ısıyı vereceğim. Sonra üstünü de açacağım. Şöyle elmalarımızı dilediğiniz gibi yerleştirin arkadaşlar. Elmalarımızı güzelce yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi ısınmış olan fırınımıza götürüyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere. Kekimiz fırından çıktı arkadaşlar. Benim fırında otuz dakikada pişti. Hiç açmadan şöyle kontrol edeyim. Pişmiş arkadaşlar. Şimdi biraz soğuması lazım kesmek için. Bir beş on dakika bekleyeceğim.
Soğuyacak mı Sevgül?
Soğusun. Keselim bakalım.
Tamam.
Kekimiz gayet soğudu arkadaşlar. Çünkü üstüne pudra şekeriyle tarçın serpiştireceğiz. Onun için soğuması lazım. Şimdi keselim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Pişerken mis gibi koktu arkadaşlar elmalı. Tarçın keserken de pişerken de.
Keserken de kokuyor Sevgül. Hmm.
Şöyle bakalım.
Yanaştır biraz.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Evet, çok güzel olmuş.
Evet. Bir dilim daha keseyim mi?
Sen bilirsin. O, eğer yiyeceksek bize yeter o ikimiz.
Ee, şey, şey dökecektik, unuttum arkadaşlar.
Tamam, dök o, dök o zaman hadi.
Tarçınla, evet arkadaşlar unuttum.
Hem dökeceğim dedin hem unuttun. Yaşlılık kolay değil. <laughs>
<laughs>
Mecaz anlamda canım.
Yani bu tamamen sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Ama dökülünce tabii daha güzel oluyor.
Zaten görsel olarak şeyini arttırıyor.
Evet.
Bizim yiyeceğimize de dök biraz Sevgül.
Dökeceğim. Şöyle.
İçi de falan güzel pişmiş değil mi Sevgül?
Hı hı. Güzel pişik, baksanız arkadaşlar.
Çok güzel.
Şöyle çatalla bir bastıralım. Zaten bıçakla kontrol etmiştim ben onu. Gerçekten güzel arkadaşlar, bakın.
Her tarafı homojenize bir biçimde pişmiş.
Arkadaşlar bize destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Abone değilseniz abone ol tuşuna da basarsanız çok memnun olurum.
Abone olmak ücretsiz tabii, bildiğiniz gibi.
Evet, şimdiden çok teşekkür ederim herkese. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.
İyi akşamlar.